Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bayram diye bir iki gün video atamadım ama şimdi bayramın son günü diye şu hayatta kalma modum vardı, ona gireceğim. Minecraft oynuyoruz. Birinci bölümünü oynuyoruz. Eğer çok izlenir ve çok like alırsa ikinci bölümünü falan da çekerim. Evet, arazi oluşturuluyor. Şimdi girsin, oynayacağız. Evet. En son böyle bir sopa varmış benim. Şuradan sopa topluyorum. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Böyle. Tamam. Ama buradan gitmemiz lazım ya. Burası çok kötü. Tamam. Şu ağacı kazalım. Evet. Bir. Şöyle. 3 tane yaptık. Evet. 5 tane aldık. Şöyle 6. Şöyle 7. Şöyle. Neyse tamam. Şunları da aldım. Bu arada akşam olunca bir tık sıkıntı olacak. Hemen şuradan şundan da biraz yapalım yine. Niye ondan 3 tane yaptıysam? Tamam.
Abi.
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir bana baksana.
Biraz merdiven yapalım.
Baksana bana.
Efendim Kayra. Ne oldu Kayra? Normal söyler misin?
Sen video izleyecek misin? Gider misin?
Sen başka yerde izlesen.
Belki şarjda takılır.
Tamam kulaklığı. Şimdi arkadaşlar, ilk önce kılıç mılıç yapacağız da bunun için normal odun lazımmış. Normal odun da bulamıyorum. Maalesef.
Mağara var şurada. Ama odunumuz yok. Adam akıllı odunumuz maalesef yok yani. <clears throat> Belki şu karşıda buluruz. Bir gidelim. Şöyle suyun altından daha hızlı gideriz. Evet, geldik. Bakalım, normal odun buldum. Şöyle açlığımızı giderecek. Kanka gelsem bir. Gel. Evet. Geberttik. Sen de gel kanka. İki tane et bize yetmez, doymayız. Gel lan. Lan kaçıyor ya bir de. Evet, aldık. 4 tane oldu etimiz. Domuz var şurada, onu da öldüreyim. Ya da etini yemeyiz. Bir şey olmaz. Öldürmeyelim. Kalsın. Şöyle. Şunu da alalım. Bunlardan şu an 3 oldu. Bununla beraber. Öyle de 4 olacak. Şöyle de hepsini kazalım. Tamam, çok iyi. Evet, şimdi biraz bu bizim için sıkıntı oldu arkadaşlar. Biz daha koyun bulamadık. Karanlık çöküyor. Evet, şimdi biz naneyi yedik. Böyle iki tane kılıç yapayım. Tamam. Bir tane daha balta yapayım. Bir tane daha kılıç yapayım. Bir tane daha kılıç yapayım. Evet. Çünkü kılıç önemli. Öldüreceğimiz için. Da sabah nasıl olacak? Uyumayacağımız için. Onu da bilmiyorum ki. Evet. Şimdi zombiler gelir. Şurada köy var. Köyde uyuyabiliriz. Hemen hemen hızlı. Bas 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 bas. Köyde hemen uyuyalım diyecektim. Hayır ya. Zombiler çıkıyor arkadaşlar.
Allah. Kanka çık sen, ben uyuyacağım. Kanka çık. Tamam. Uyuduk, uyandık. Mükemmel. Sabah oldu. Allah'tan o köylü kaldırdık. O zombiler dışarıda. Ha? Hepsi yanıyor. Oha, köylüler de zombi olmuş. Lan. Evet. Bu zaten buraya girmiş, ölmüş. Şuradan hemen bir yatak kıralım arkadaşlar. Çünkü yatak bize lazım olacak. Uy, zümrüt. Çok iyi. Zümrüt çıkardık. İyi oldu. Bura bizim uyuduğumuz yer miydi? Evet. Neyse, Allah'tan yatağımız var. Arkadaşlar bu arada zümrüt bulduğumuz çok iyi oldu. Çok iyi. Allah. Neyse. Hem çıkabiliriz hem de merdiven yapmıştık zaten. Düşseydik bile. Herhalde yukarıda. Evet. Güzel oldu. Zümrüt bulduk falan. Bir madene mi çıksak, taş toprak falan kazsak, bir şey yapsak. Şöyle. Taş kazma yapmamız falan lazım. Taş kılıç. Bunları hemen toplayayım. Evet, kazmak da eğlenceli ya. Şöyle onları da aldım. Aha, koyun mu lan o? Allah be. Volem abi ne yapıyorsun? Volem abi bak, beni sinir etme, sana bir dalarım var ya. Sonra pestil olurum <laughs> arkadaşlar. Boş ver. Bir dakika lan, buna vuracağım. Ama taktikle tabii ki. Şimdi bizim taşımız var değil mi? Yalan mı? Hehe. Bunu öldürüp içindekileri alacağım. Evet. Şimdi öncelikle Golem abi. Bir dakika. Golem abi. Hello. Bir dakika dursana abi. Şş. Dur bir. Sana bir şey göstereceğim. Tamam mı?
Allah cezanı vermesin. Biri. Öldür abi şunları. Abi şunları öldür, bunun pislikler. Sana yardım edeyim mi abim? Adam tekliyor ki zaten. Benim yardım etmeye gerek yok. Volem abi. Ben senin son bir şey yapacaktım sana ama. Bir dakika, ben şu Volem abiyi bir kesmek istiyorum. Evet, Volem abim. Önünü bir keselim bunu. Bir dakika dur şimdi, tamam mı? Sadece bir saniye bekle. Tamam mı? Lan Allah. Buradan ona ok atabilirdik ama ya o kadar da yapıyorum. Şimdi vurup basmaya da korkuyorum. Tırsıyorum. Geberirsem geçmiş olsun. Envanteri koru yok bende. O yüzden şimdi şöyle yapacağız. Abi 2 dakika gözünü seveyim. Bana bir bak. Lan sen ne yapıyorsun? Bak bir. Bak şimdi ne yapıyorum. İzle. Görüyorsun değil mi beni şu anda? Lan bir gitme. Allah cezanı. Volem abi. Aha yine bir yere gidiyor. Şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Volem bir gitme daha yani, değil mi? Canım benim. Bu taşları kıra kıra. Bir dakika dur. Burada bekle. La bir dur dur. Oo. Şimdi vuracağım arkadaşlar, olmayacak ha. Volem bir saniye. Canım. Bekliyorsun değil mi? Gitme gitme. Enayi gel. Haha, ne oldu la, vurabiliyor musun? Ağla ağla. Ha ha ha. İşte bu. Hah, dedim içinden bir şey çıkmadı mı? Evet, 4 tane demir, bir tane de gül. Mükemmel. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Golemi de kestik. Mükemmel. Şimdi yeni golem doğup beni öldürürse geçmiş olsun. Var, o da var. En iyisi biz buralardan biraz uzaklaşalım. Ya da golem, ikinci golem falan varsa beni kesmeye gelebilir arkadaşlar. O yüzden buradan çok yakın durmayalım.
Şimdi ne yapalım? Bot yapabiliyorum. Demir kılıç yapabiliyorum. Demir kazma yapabiliyorum. Şimdi bir tane demir kazma yapsam. Kılıç yapsam. Ben bitiyor. O zaman şey yapalım arkadaşlar. İlk önce ben bir taş kazma ve şey yapayım. Taş kılıç. Bir de taş kazma yapalım. Bir tane daha taş kazma. Şimdi bir tane de demir bot yapalım. Şöyle, evet. Hemen demir botu giyelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Artık giydik. Çok iyi oldu. Yakıştı bize. <clears throat> Evet. Şunlar takas yapabiliyor muyuz? Yuh. Aynen kanka, bekle. Oo. İkinci çırak. Bu tamam kanka, olmaz sana, bay bay. Kanka sen ne diyorsun? Uy, bu güzel olurdu da. Olmaz, tamam. Senlik de bir şey yapamıyoruz kanka. Zombiler mi ölüyor şu an? Anlamadım ki. Biraz da yüzelim arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Oh, yüz yüz yüz. Evet, tamam yeter. Bu ne yapıyor burada? Ne alaka yani? Kapatayım da sonra kızıyorlar. Bunun zırhları çok güzel ama bunu kesebilir miyim acaba? Golem kusar mı? Kankay baksana kanka. Sana vurayım mı bir tane? Gel. Zırhları düşer mi? O da var. Düşmeyebilir. <laughs> Ama ben bir şansımı deneyeceğim. Golem bizi kesmez inşallah. Gel gel, kaçma kaçma. Gel bakayım. Lan bu değil. Ben kime vuruyorum? Var ya kesin. Golem gelecek. Ha. Oğlum bence bu sesler golem yapıyor bu sesleri. Adamları öldürüyor. Neyse, o daha demin zırhlı adam neredeydi lan? Köylü. Evet, benim size ihtiyacım yok. Ben köylüyüm. İstediğim kadar. Neyse, en azından et lan. Doğru. Tamam. Biraz acıkmışız, yiyelim. Evet.
Bir şey değil mi? Bir dakika. Bu ne? İksir şeyiymiş. Ne bileyim işte böyle arkadaşlar. Demir, zümrüt bulduk arkadaşlar ya. 4 tane de demir aldık şeyden. Böyle güzel. Hele de zümrüt bulmamız efsaneydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.